Evet efendim, bugün sizlerle bazı ülkelerde yapılan tahliye çeşitlerini konuşacağız. Evet, bazı ülkelerde tahliye çeşitleri birden fazladır. İlk olarak şarjlı tahliye. Yok, şartlı değil, şarjlı tahliye. Şarjlı tahliyede suçu işleyen kişi içerideyken şarj edilir. Donatılır, öfkelendirilir ve dışarı salınır. Biz buna şarjlı tahliye diyoruz. Çıktığında ne yapacağı bellidir kişinin. İki numaralı tahliye çeşidimiz şartlı tahliye. Şartlı değil, şartlı. Şartlı tahliyede suçun nevine bakılmaksızın, suçlu hangi suçu işlemiş olursa olsun, adam öldürme, yaralama, bombalama, her türden suçtan bahsediyoruz. Buna bakılmaksızın suçlu için hukuk rafa kaldırılır. Tanık varsa susturulur, basın varsa kıstırılır. O şahıs ya da şahıslar elini, kolunu, organlarını sallayarak sokağa çıkar. Biz buna şartlı tahliye diyoruz. Üç numaralı tahliye çeşidimiz darplı tahliyedir. Darplı tahliyede tahliye edilen kişinin tahliye edilmesi istenmemektedir. Ama ne yaparsın? Etmek zorundayızdır. Bu durumda tahliye edilen kişi kapıdan çıkar çıkmaz kimliği belirsiz kişiler tarafından darp edilir. Buna da darplı tahliye diyoruz. Dördüncü olarak zarflı tahliyemiz var. Zarflı tahliyede kişi işlediği suça bağlı olarak çıkışta zarfla mükafatlandırılır. İçinde euro, Türk lirası, dolar bazında suçuna göre artık parasını alır. Biz buna zarflı tahliye diyoruz. Son olarak haklı tahliye. E bazen oluyor öyle haklı tahliye. Haklı tahliyede içeri giren kişinin suçu günahı yoktur. Ama çıkartılmaması <laughs> istenmektedir. O yüzden çıkmaması için her şey yapılır. Çıkartılmaz. Haklıdır, tahliye edilmez. Kimi zaman nadirattan olur, o da nazar boncuğu gibi bir nevi, hani diğer tahliyelere nazar değmesin babındadır haklı tahliye. Hukuk dersimiz bugün burada bitti. Sınavda soracağım bunların hepsini size.